Arkadaşlar merhabalar. Bugün nihai şampiyonda tam 2300 kupadayız. Bugün hedefimiz çok daha yukarılara çıkmak. Artık yavaştan top 1000'e doğru da girmemiz gerekiyor. Çünkü biz normalde küresel oyuncusuyuz. Top 1000'e girmemiz gerekiyor. Ne kadar oyunu bir yıldır belki oynamıyor olsak da form geçici, klas kalıcı. Evet. Zaten top 1000 oyuncularıyla oynuyoruz. Bu arada rahatsız etmeyin modunu almayı unuttum. İnşallah bu maç bildirim gelmez. Aslında şöyle yukarıdan da yapılabilir de. Neyse şimdilik yapmayalım. Evet. Saponetta. Yavru ejderi de bastım. Evet. İskeletler attı. Evet. Neredeyse aldık. Şöyle oduncuyu basalım. Evet, yine Goblinstein geldi. Artık şaşırmıyorum arkadaşlar Goblinstein'a. Yani çünkü zaten her 10 maçımda 11 tane Goblinstein'le oynuyorum. Şu özelliğinin gerçekten haddi hesabı yok. Şöyle yapalım. Yani artık hasar yiyeceğiz zaten. Olabildiğince artık az hasarla kurtarmaya çalışalım kendimizi. Prens gibi vuruyorlar. Evet, olabildiğince az hasar kule kaybetmekmiş bizde arkadaşlar. Şaşırmadım. Neyse, toplayıcı dikelim bari. Zaten elimize geç gelmişti. Yani üzgünüm kuleyi kaybettiğim için ama toplayıcım hayatta olunca da seviniyorum. İki kat iksire de giriyoruz. Aynı zamanda rakip şeyini de harcadı. Evrimli muhafızlarını da harcadı. Bundan dolayı da mutluyum açıkçası. Şimdi güzel bir atağa çıkalım bakalım. Biz gidene kadar o şey de erir diye düşünüyorum. Goblin kafesi. Şimdi normalde aslında elektroejderi çok buradan atmayı istemem böyle bir pozisyonda ama maalesef ki rakibin uçan makinesi işte atmasaydım orada bizi sıkıntıya sokardı derken ya evrimli elektroejder seni çok seviyorum ben. Harikasın. Hemen bir oduncu daha basalım. Çünkü muhafızlar gelecek orada. Hemen gidelim. Güzel. Elektro ejderi atalım. Madem evrimli bombacı attı orada. Yavru ejderi atalım. Havadan gidelim. Evrimli elektro ejder yemin ederim maçın kahramanı ya. Öyle bir güzel oynuyor ki. Harika. Evet. 3 tacımızı aldık. Arkadaşlar sıkıntı yok. Toplayıcımız var sonuçta.
Ki şunu da belirteyim. Yani bu adam da şey olmasa, Goblinstein olmasa çok daha rahat alacağımız bir adam bu. Hem şöyle de bir şey var. Elektro Ejder zaten evrimli Elektro Ejder Goblinstein'ı çok iyi erittiğinden dolayı biz bu galibiyetimizi aldık. Aa, bu arada hemen rahatsız etmeyini alalım. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Tree Fire. Fun Club. Fight Club geldi aklıma. Neyse. Oduncuyla başlayalım. Bombacı da çok kullanılıyor arkadaşlar. Yani tabii Goblinstein kadar bir Pekka kadar değil belki ama bombacı da bayağı kullanılıyor. Bombacı evrimi falan bayağı tercih ediliyor yani. Ben çok görüyorum. Barbarları atalım. Ama hiçbiri tabii bu arkadaşların eline su dökemiyor. Yani bir buz golemi var sanki önde. Buz golemi bile bu kadar değil de. Tamam, vursun o. Yapacak bir şey yok. Ona ben bir şey atmayacağım. Toplayıcı dikeceğim. Ona savunacağım ama. Özelliği basacak mı acaba solda? O da çok vurur ya. Bu eleman da Pekka gibi. Bravo. Ana kuleyi açarım. Açamazmışım. Güzel. Fena değiliz. Bir haydut falan atarsa ana kuleyi açabiliriz aslında. Ya da goleme çıkalım ya. Ne uğraşacağız. Pekka'yı basar. Da merak ettiğim nokta arkadaşımızın yıldırımı var mı? Pekka'sı bile olmayabilir şu an. İnternet, internet aman bak yapma bize bunu. İnternet bir an bizi bir korkuttu da bize ufak bir şaka yaptı internet. Yapmasın onu. Beğenmedim bu şakayı. Evimdeyim bu arada ama yine de olabiliyor bazen böyle şeyler. Doktor Goblinstein gelsin. Çok güzel. Şifacıyı orada biraz daha yaşatırsak iyileştirsin. Alalım oraya. Güzel. Şimdi arkadan evrimliyle çıkacağız. Aman bir anda böyle bastırmazsa iyi olurdu da. Bastı. Evet, bu beğenmediğim bir durumdu bizim için. Alalım orada onları. Ortadan haydutla bu işi bitirebilir. Çok daha dikkatli oynamamız lazım.
Evet, onu attın ama. Hadi koşun. Şöyle gel. Vurun. Vurun. Vur. Vur. İşte bu. <laughs> Arkadaşlar bir an çok odaklandım ama neyse galibiyetimizi aldık. Uf. Herhalde son anlarda hiç konuşmadım ben. Çünkü maç hani baya böyle riskli bir ana girdiği için konuşamadım. Bir de internet de biraz düşündürdü beni. Neyse galibiyetimizi aldık. Şu anda 2359'dayız. Güzel. Zor bir maçtı. Aslında yine şimdi rakibin büyüsü yok, Pekka'sı yok. Normal şartlarda bu adam tek atakta üçleyebileceğim bir rakip. Ama Goblinstein ilk mesela kuleyi alırkenki atakta da bizim kartlarımızı o kadar iyi indirdi ki 2 iksire. Yine rakibi kurtaran kart oluyor. Hani böyle görüyorum bazı desteleri. Goblinstein olmasa tek atakta benden 3 taç yiyecek bir deste. Bu deste de öyleydi aslında. Ancak Doktor Goblinstein çok güçlü. Evet, rakibimizi bulduk. Terminator CR geldi. Ya şu adamdan hayırlı bir deste çıkmayacağına o kadar eminim ki. Yani Terminator falan demiş. Haydut'la da başladı yiğidim. Bizim destemiz de bu arada hayırlı mı? O da şüpheli de hani sanki kendi desten çok iyi diyen arkadaşlar olabilir. Hani ben kendi destemin böyle çok hayırlı bir deste olduğunu ben de düşünmüyorum kendi destem için. Bakalım. Evet, yine Pekka gibi duruyor. Belki küçük ihtimal Mega Şövalye de olabilir. Açıkçası bu biraz beni şaşırttı. Böyle bir destede kasırga olması. Çözemedim. Kasırga biraz kafamı karıştırdı arkadaşlar. Yani şu an düşündüğüm tek bir şey var. Büyücü evrimiyle oynuyorlar. Evrimli büyücü kasırga yapmış olabilir. Ama yani kasırgaya oynuyorsa bu adam tahminimce kasırgalık bir kartı vardır. Alevini atması güzel oldu da bu adamın tahmin ediyorum ki arkadaşlar büyücüsü var. Yani cellatı da olabilir de yani evrim olduğu için büyücüyü daha çok oynuyorlar. Evet. Şu an onu şöyle yapıp oradaki şifacıyla iksirimiz de boşa gitmesin. Bir ana kulemizi açalım biz.
Şimdi dediğim gibi yani bu adamın tahmin ediyorum ki arkadaşlar alevi falan kasırgası da varsa bu adamın tahminimce bir büyücüsü vardır. Büyücü şu an beni en tedirgin eden kart yani. Kasırgayla da birleşince bayağı beni arkaya şu an cellatmış. Belli yani bir şey vardı bunun. Büyücü çünkü daha çok geliyordu karşıma şeye göre. Hemen şöyle arkadan eritelim onu. Şimdi arkadaşlar bir toplayıcı daha dikeceğim. Burada bunu yapacağım ben. Bir şey diyeyim mi sana? Ben burada bunu savunacağım. Sonra ne yapacaksın? Cellat. Şöyle yapalım. Şifacı da vurur. Onları da alırız. Çok iyi. Çok iyi. Çok güzel. Cellat vurmadan olması çok iyi oldu. Yani orada hayaleti atmak zorunda kaldı. Tamam biraz fazla belki yükseldim ama. <laughs> Yine hayaleti attı yani. 3 iksir 3 iksirdir. Hadi basalım. Şifacı vur. Eyvah. İksirin yok ama senin şu an. Şifacı. Şifacı vur. Alev atacak oraya. Çok güzel. Bir şifacı daha bıraktım. Vurun evlatlarım. Vurun canlarım. Şifacınız da geliyor. Gidiyoruz ve galibiyetimizi aldık. Yine antiyle. İyi oyundu dostum. Yani ne kadar yine destem biraz sıkıntı olsa da iyi oyundu. 25 aldık. Olsun. Problem değil. Anti'ydi. Yani cellat kasırga alev topu bir de üstüne Pekka'ya karşı oynadık. Güzel. Gabriel R geldi. MX Assassins. Meksika suikastçileri. Ya bu nasıl bir klan kanka yani? Cidden niye böyle bir klana girdin? Meksikalı suikastçiler mi? Meksika suikastçileri falan öyle bir şey işte. Yani ne gerek var? Galiba Meksikalı arkadaşlar. Evet. Herhalde bizi izliyor falan. Açıkçası o şey umurumda değil. Öyle yapalım.
Yani yavru ejderi atmama gerek var mıydı bilemiyorum. Tartışılır. Ama bu adam çok hızlı çeviriyor. Aslında atmasam daha iyiydi ya. Hani vursa bile zaten 3066'ya iniyordu. Niye attım ki? Değil mi? Düşündüğümde şu an böyle bir denklem var. Yine atacak galiba. Evet. Neyse şurayı koruyalım. Zaten kule gitti. Madenci at. Madenci at. Tamam. Ya bu adamın yapacağını ben az çok çözdüm ya. Bu adam 3 taca gidecek arkadaşlar. Bizi 3 taştan bırakmayacak. Kötü oldu. Yavru ejderi atmamalıydım. Hata yaptım orada. Yani zaten belki silahşör orada vursa bile şey olurdu yani. Gerek yoktu ya. Hava kartımızı harcamamalıydık. Şöyle yavru ejderi atalım. Oduncu falan da yok. Evet işte bunlar en gıcık hamleler. Şöyle buradan da barbarlarla gidelim bari. Buradan bir şifacı. Ya o kadar antileri yenip böyle bir desteğe yenilmek de üzüyor gerçekten. Yani çünkü sorsalar onunla mı karşılaşmak isterim, bununla mı? Kesinlikle bununla karşılaşmak isterdim. Yani bu maçı şu an yenildim. Maalesef. Şöyle elektro ejderimizi atalım. Evet yani o kasırgayı o kartopunun amacı neydi anlamadım ama artık herhalde şov yapıyor sonlara doğru olduğu için maçın. Bu tip yani 2.6 da buna dahil. Bu tip desteleri böyle kule kaybedince çok zamana oynayabiliyorlar. Evet, yavru ejderi atmamız en büyük hatamız oldu. İyi oyundu diyelim. Güzel maçlar çıkardığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Yine 4'te 3 yaptık. Yani istemeden vücut o 4'te 3'ü bize yaptırıyor. Şu anda da 2350'lere vardık. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.